Merhaba sevgili dostlar, hoş geldiniz. Herkese iyi akşamlar diliyorum, iyi haftalar diliyorum. 29 Temmuz 2024 Borsa İstanbul'un kapanışını değerlendireceğiz. Kur ve altın tarafına da bakarız ama önemli konu Borsa İstanbul. Bugün itibariyle zaten eksi başladık. Viop da eksi başlamıştı. %1,5 civarında da eksi kapattık. Baktığımızda tabii önemli haber akışları var. Başkan Erdoğan'ın dün akşam üzeri yapmış olduğu açıklamalar bizim video sonrasında açıklama yapmıştı. Burada tabii siyasi bir gerginlik, jeopolitik risk yeniden belirmiş gibi duruyor ki öncesinde zaten sınır ötesi hareketli bildiğiniz gibi. Biz kuzeyden aşağı doğru sallanıyoruz. İsrail de güneyden bize doğru geliyor. Ortada bir yerde buluşacağız mı buluşmayacağız mı? Bunun tedirginliği var. Erdoğan'ın yine restini takip ettik. Bu arada banka bilançoları gelmeye başladı. Akbank'ın bilançosu takip edildi bugün itibariyle. Kapanışta geldi. Şöyle ufaktan bakalım. Şimdi çeyreklik net karda bankacılıkta bildiğiniz gibi sıkıntı vardı. Geçtiğimiz yılın aynı çeyreğine göre değerlendirme yapılacak olduğunda sağlam bir düşüş var. Bir önceki çeyreğe göre de yine iyi bir düşüş olduğunu söylemekte fayda var. Detaya değinmeyeceğim. Bu zaten beklenen bir durumdu. Sıkılaşma adımlarının etkisi, paraya erişim imkanının zorlaşması bankaları da zora düşürdü. Ama bankalar iyi derecede primlenmişti. Bunu biliyorsunuz. Zaten şöyle en ufaktan bir Garan'ın grafiğinde açtığımızda göreceksiniz. Şimdi bunun kar realizesini düzeltmesini yapıyor. Abartılacak bir durum yok. Ben bu noktaya zaten geleceğimizi söylemiştim hisse özel analizlerde de. Asıl konu Borsa İstanbul'da fiyatları aşağı yönlü çekmede genel yönde büyük başlar. Büyük başların tahtalarına baktığımızda da takaslarına baktığımızda da gün sonu kapanışlarına baktığımızda ya fon satışlarını görüyoruz ya patron satışlarını görüyoruz. Böyle böyle genele yayılmış havası verilmek istenen bir borsada düşüş entrikası görüyorum. Ben çok büyük başlara hiçbir zaman son dönemlerde bildiğiniz gibi itibar etmedim. Bu benim görüşümdü. Ve piyasada bir sarsıntı şu anda oluşturuyor. Ancak henüz öldük, bittik ya da çöktük ya da buradan artık çok kötü bir noktaya gideceğiz havasını görmüyorum. Yarın itibariyle bir miktar daha geri çekilme eğilimimiz olabilir. 10.600'ler şöyle karşımızda bir destek hattı olarak duracak. Yine şurayı da işaretleyelim. Şurası arkadaşlar önemli bir nokta. Yani alıcıların ve satıcıların burada denge oluşturduğu noktayı görüyorsunuz. Daha önce de yukarı yönlü giderken buradan bir onay istemişti alıcı grubu. Şu an bu arkadaşları buraya bekliyoruz. Yani durum bu. Bir miktar daha işte 10.600'lere doğru geri çekilebiliriz. Sürpriz bir durum görmüyorum. Yani bu bir alım fırsatı bence. Yine ikinci yarıda, yılın ikinci yarısında erken pozisyon avantajı diye buna diyoruz. Çünkü mevduat tarafında halen yüksek bir getiri sunuluyor. Enflasyona karşı yüksek bir getiri olmasa da o tarafta bizim yatırımcımızı cazip eden bir görüntü var. Yani borsa yatırımcısını da belli bir oranda cazip ediyor orası. Çünkü böyle hareketler olduğunda adam diyor niye risk alayım diyor. Ama burada da yine yıl başında olduğu gibi yukarı yönlü hareket devam edecek. Zaten örneğini buralarda da görmüştük. Yine buralarda da gördük. Gördüğünüz gibi yani hareketin başlangıç noktasında da böyle baskılı hareketler izlemiştik. Şimdi bunlar normal bir trendten destek alma arayışımız var. Göstergelerimiz aşırı düşüş bölgesinde değil. Ortada böyle bir destek arayışı içerisinde ilerliyor. Şöyle biraz daha saatliğe gelecek olduğumuzda da burada da bayağı bir dinlendiğini, artık son 5 saatlik grafiklerde Borsa İstanbul'un teknik görüntüsüne baktığımızda bakın burada görebiliyorsunuz. Tarihte vereyim. 12. ayın 25'i 2023 RSI 30 bandı. Yine 30 bandı 3. ayın 6'sı. Yine burada 6. ayın 10'u. Yine burada bir deneme. Yine buradan trend desteği. Şimdi yine aynı noktadayız. Yarın itibariyle toparlanmayı arkadaşlar bekleyeceğiz. Ufak bir miktar daha böyle genele yayılmış bir hava takip edilebilir. Sakinliğimizi korumak bence en doğrusu. Gönül isterdi ki Başkan Erdoğan böyle açıklamaları yapmasın ama ülkemizin, milletimizin, devletimizin çıkarları tabii ki bunu gerektiriyorsa yapacaktır. Bir şey diyemeyiz. Ama piyasalara negatif etkisi zaten oluyor. Ha bir savaş fiyatlaması mı var derseniz yok tabii ki. Yani böyle bir savaş fiyatlaması olmaz. Çünkü diğer taraftan da bugün mesela bankalarda satış gelirken bazı özel bankalarda da yatırım fonlarının alımlarının devam ettiğini de takip ediyoruz. Bakın bunlar da önemli. Bir yandan satış baskısı, bir yandan da küçük yatırımcının sattığı malı toplama çabası devam ediyor. Bunu yarın hisse özel analizinde sizlerle birlikte paylaşacağım. Bankacılık özel değerlendirmesi yapacağız yine tekrardan. Bilançolar önemli. Tabii bilançoların tamamı gelmedi. Şu anda şöyle göstereyim ben size gelen bilançolarda görmeyenler var ise. QNB Finans Bank geldi. Akbank geldi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar iki tane özel banka geldi. Biri saat 9'u 17 geçe geldi. Akbank'ta 6'yı çeyrek geçe geldi akşam üzeri. Şimdi bunlar tabii yıllık olarak bu görmüş olduğunuz yüzdeler bir önceki yılın aynı çeyreğine göre değerlendiriliyor. Bilginiz olsun. Aylıkta, pardon çeyreklikte durum daha farklı. Mesela Akbank çeyreklikte zarar açıklamadı, kar açıkladı ancak bir önceki çeyreğe ve aynı yılın aynı dönemine göre negatif ilerlediği için burada eksi görüyorsunuz. Bunlar bu şekilde.
Yani burada bu firmada %188 yıllıkta kar açıklamış. Yani gördüğünüz gibi genel anlamda bankalarda bir sıkıntı var. Sebebi zaten biliyorsunuz faiz. Ama diğer taraflarda işte ayrışmalar devam ediyor. Kur tarafına bakacak olduğumuzda 33 bandının üzerinde stabilize oluyor. Çok aşağı yönlü iyimser beklentilere girmemek gerekiyor demiştim. Yukarı yönlü de keza aynı. Yaz ayının etkisiyle birlikte dövizde bir patlama endişesi beklemiyoruz. Yılın son çeyreği itibariyle de yukarı yönlü hafif bir baskı zaten göreceğiz. Yurt dışı ödemelerimiz var. Enflasyon beklentileri sürekli olarak tartışılıyor. Onu takip edeceğiz. Az kaldı enflasyon rakamlarına. %60 bandına inmesi bekleniyor ama nasıl inecek? Orası da tabii bir tartışma konusu. İlla ki baz etkisi olacak ama aylıkta da %3'e yakın bir artış halen devam ediyor. Ve Merkez Bankası'nın üzerindeki baskı da bugün piyasada çok tartışıldı. İşte yılın son çeyreği, hatta Eylül ayı itibariyle faiz indirim beklentileri tartışılıyordu. Bununla birlikte Merkez Bankası Başkan Yardımcısı da gerekli noktayı koymuştu ve Merkez Bankası Başkanı da keza aynı şekilde aceleye gerek yok, iyimser rakamları görmeden ve talebin baskılandığını görmeden enflasyonda bir faizlerde bir düşüş görmeyeceğiz dedi. Aslında bu yıl nasıl faiz indirimi yapılacak? Ben daha çok bunu merak ediyorum. Şu anki görüntüye göre imkansız görünüyor. Ancak tabii takibe değer. Bakacağız. Erken bir faiz indirimi olması hiçbirimizin hayrına olmaz ama iyiliğine de olmayacak. Çünkü böyle gittiğimiz takdirde ciddi derecede iflaslar arkadaşlar artık küçük esnafta zaten bariz bir şekilde görülmeye başladı ama şimdi bir de kışın etkisiyle, yılın son çeyreğinin etkisiyle birlikte bu olay, bu durum giderek sertleşir. Bunu da zaten göreceksiniz. Yani işin en zor, en sıkıntılı kısmına yaklaşıyoruz. Yaklaşık olarak bir 2-3 aylık sürecimiz kaldı piyasada. Göreceğiz arkadaşlar. Ancak ben burada yılın son çeyreği itibariyle bir faiz indirimi de olsa yapılacağı kanaatimi koruyorum şu anki görüntüye göre. Çünkü bankalar artık çeviremez hale geldi. Neredeyse artık zarar yazacaklar. Bir çeyrek daha hadi idare ettiler diyelim. Sonrası sıkıntıya düşer. Durumlar böyle ilerliyor. Kur tarafı için söylenecek çok fazla bir şey yok. Bunu biliyorsunuz. Altında bir miktar daha alım fırsatı devam edebilir demiştik. Şu an patinaj çekiyor. Destek bölgesini koruyor halen. Bunun için bir değerlendirme yapmıştım biliyorsunuz. Gördüğünüz gibi şu şekilde toparladı ve desteğini şu an için konuşturuyor. Sarkarsa bir alt noktaya buradan şöyle bir geri çekilmeyle birlikte alt bandı tabii ki zorlayabilir ama burada da bant içerisindeki hareket alanını bozması gerekiyor. Yani 2495 lira yukarıdaki sarı kutucuğun altına kırılım gelmesi gerekiyor ki aşağıda 2380'lere gidebilelim. Bunlar bir alım fırsatı bence. Jeopolitik gerginlikler devam ediyor. İsrail rahat durmuyor. Lübnan'ı sıkıştırıyor. Diğer taraftan belirsizlikler devam ediyor. ABD tarafında seçim belirsizlikleri. Avrupa tarafı yine sıkıntılı. Altın düşmez. Yani dürüst olalım, çok bariz bir şekilde özellikle dolar bazında altın incelediğimizde yukarı yönlü ivmesini devam ettirir. Ama tabii ana konumuz uzun bir süredir olduğu gibi borsa. Yani itibariyle takip edeceğimiz hat belli. 10.620, 10.630'lar işte burası destek hattımız. Panik olmaya gerek yok. Küçük yatırımcı panik hareketlere tahammül edemez. Edemiyoruz da zaten ama biraz artık tecrübe sahibi olduk diye düşünüyorum. Hem hisse özel analizlerde olsun hem burada yapmış olduğumuz günlük analizlerde olsun bazı kalıpları artık görmüş olduk. Bu baskılı hareketlerle birlikte yukarı yönlü ivmeli patlayışları takip edeceğiz. Gönül isterdi ki işte 11 binlerin altına tekrardan inmeyelim. Ancak işte yapılan açıklamalar, bakanın açıklaması, bakanı duruyor, başkanı yapıyor, başkanı duruyor, bakan açıklama yapıyor. Demek ki böyle olması gerekiyor <laughs> arkadaşlar. Artık başka bir şey diyemiyorum. Daha doğrusu çok da eleştiri yapamıyoruz yasal sınırlar çerçevesinde maalesef. Düzeleceğiz. Yani biraz sabır, sakinlik, sükunet. Zaten bu hafta aylık kapanış gelecek, aylık açılış gelecek. FED'in faiz kararı takip ediliyor. Diğer taraftan Japonya Merkez Bankası'nın kararı takip edilecek. Gergin bir hafta. Yani inanılmaz bir gergin bir hafta. Böyle bir haftaya girerken de Başkan Erdoğan'ın açıklamaları haftanın olayına bildiğiniz benzin döktü. Sağlık olsun. İlk defa Borsa İstanbul'da geri çekilmeler görmüyoruz. Tabanları da gördük. Ne günleri geçirdik. Bugünlerde elbet gelip geçecek. Bence pozisyonları korumaya devam. Bu benim görüşüm. Tabii siz benim görüşüme göre hareket etmeyin. Tavsiye niteliği olmadığını da bir kez daha hatırlatarak hepinize iyi akşamlar diliyorum. Görüşmek üzere. Takipte kalın. Hoşça kalın.